Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine çok güzel bir videoyla da karşınızdayız.
Karşı.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Sebze veya fastfood yemek yeme yarışması.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyız.
Evet.
Sebze veya fastfood. Biz kura çekeceğiz şimdi. Kuzey ile Salim olacak. Ben tekim. Tek savaşacağım. Bunlarla hiçbir şekilde diyorum ya beni yenemeyecekler. Bu sefer ben alacağım.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Ben buna gülerim sadece.
Güler misin?
Evet, seni farklı yeneceğiz, hiçbirini yemeyeceksin.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi nasıl söyleyeyim mi? Şimdi mesela ben yemedim. Yarısını yedim. Abim yiyecek.
Yani ikimiz, ikimiziz.
Aynen.
Evet, her turda, her turda yüz T L arkadaşlar.
Yes!
Bunlar seviniyor ama hiçbirini alamayacaklar çünkü ben kazanacağım.
Hepsini yiyeceğiz.
Şimdi kura atacağız. Kurayı kim ne çekerse o. Yani sebzeyi ben çekersem sebze yiyeceğim. Fast food'u siz çekerseniz siz yiyeceksiniz. İnşallah fast food bana gelir. O zaman başlayalım mı?
İnşallah sana gelir. Başlayalım.
Başlayalım. Ya ben atacağım. Ben atacağım.
Hayır.
Ben.
Hayır.
Ya ben atacağım.
Hayır.
Bir, iki.
Sen al, tamam mı?
Ben alacağım zaten, ben hızlı alıyorum. Hadi. Kuzey.
Hadi.
Kuzey.
Hadi hadi hadi.
Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Aha!
Ya Kuzey ya. Ya Kuzey. Sebze ya. Sebze ya.
Fast food.
Ya fastfood aç. Aç.
Hangisi fast food? Bu fast food.
Açma fast food'u. Kuzey yavaş.
Açıyorum. Açıyorum. İkisinin de bakışa bakar mısınız? <laughs> Açıyorum. Wow, patates kızartması. Benim bu.
Belki belki güzel bir şey çıkacak.
Benim. Ben yiyeceğim.
Belki güzel bir şey çıkacak.
Aç bakayım. <laughs>
Oğlum bu acı mı? Bu acı mı baba? Değilmiş.
Yiyin lan onu çabuk.
Bir bak tadına.
Ben niye bakıyorum?
Hayır, ilk sen bir bak.
<laughs> İkisi de şu anda var ya pişmanlar.
Hepsini sen yer misin Kuzeycik?
Hayır, yemem.
Tam yarısını ben yiyorum, yarısı senin.
Tamam, ilk ben yiyeyim.
İlk ben.
Çok güzel.
Hayır, ilk ben, hayır.
Arkadaşlar.
Hmm.
Hayır ben.
İlk ben yemek istiyorum. Ben direkt tadına bakayım.
Hmm.
Bu ısırık sizin için bölünmüyor, bölünmüyor. Bak ıs.
Ver ben böleyim.
Anne bak her yeri şey. Küçük parçayı bana ver.
Al, alın.
Şu parçayı ben alabilir miyim?
Ver.
Al Salim bunu da.
Ağzındaki bitecek, saymam. Hayır bitecek. <laughs> yüz T L'mi aldım. Arkadaşlar. yüz yüz şu anda yüzer T L'miz oldu. Eğer yutamazsam bit gidiyor o yüz T L.
Yuttum.
Yok yok. Ben alacağım. Bunlar ikisi de bir olsa bak ben yedim. Mis gibi.
Onu çok zor.
Tamam o zaman. Diğer tura yiyemez.
Hayır hayır yer galiba.
Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar ikinci turdayız ve bize kola
Bu sefer ben çekeyim, tamam mı?
Hayır.
gelmiş. Kola kola.
Buz gibi arkadaşlar.
Oo, buz gibi.
Evet ya ben çok merak ediyorum.
Daha içmeyeceğim. Çünkü tıkanırım. Kola tıkar.
Arkadaşlar ben çekeyim bugün.
Tamam da bir şey diyeceğim. Ben çok merak ediyorum. Sebzede ne var? Ya da fast food'da ne var?
Ben de.
Çok merak ediyorum.
Bana fast food çıksın lütfen.
Hadi.
Lütfen.
O zaman şimdi Kuzey.
Kuzey ben.
Kuzey
Tamam.
Hayır ben.
Tamam.
çekecek.
Çek hadi bakayım.
Kuzey.
Hadi.
Ha, ne olur fast food gelsin.
Fast food.
Fast food.
Sebze.
Fast food.
Sebze hangisi?
Bu.
Bu. Açıyor.
Bir.
Bu ne ya?
Yes.
Yes.
Bu ne?
Onun hepsini yiyeceksin. İçindeki şeyleri de.
Evet, hepsini yiyeceğim.
Dolma biber ve çiğ.
Kuzey içinden bence pizza ya da hamburger çıkar.
Ay çıkarsa çok üzülürüm.
Hadi.
Pizza ya da hamburger gidecek.
Hadi hadi.
Yes, bu da.
Oo, arkadaşlar salam ve sosis geldi.
Yine iyi.
Ben ikisini de seviyorum.
Tamam sen salamları ye, ben yiyemiyorum.
E ben sosis de seviyorum. Allah Allah.
Tamam şu sosisten ye, salamları da sen ye.
Arkadaşlar Kuzey salamı sevmiyor. Niye?
Ben bunu şimdi
Ya salam da. Ya böyle.
yiyeceğim. Bu ne ya?
Ama.
İnsan içinde dolma biber yapar şunu ya.
Salamı beğenmedim. O nasıl yiyor? Ha Kuzey zorla var ya.
yüz T L'yi alacağım.
Bir şey diyeyim mi? Zorla yediriyorsun salamı.
Alacağım. <laughs> Alacağım o paraları.
Kola buz gibi. Hmm.
Kola da içilmez ki bunun yanında. <laughs> Dolma biber.
Süper gider. İçine kola dök öyle iç. Bardak kola.
Ben onları saklıyorum.
<laughs>
Bana fast food gelirse onunla luk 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 içeceğim böyle.
Anne Facebook'ta kolunu bitir de içemem.
Ya bu çocuk var ya. Beni sinir ediyor Allah aşkına.
Abi salamı sevmiyorum arkadaşlar. Bana...
Ben mesela tıkandım.
Şöyle bir kural var. Biri bitirdiği zaman on saniyeniz var.
Oo.
Kuzey Kuzey.
Tamam ye.
Senin de Meral. Onları bitirirse on saniyen var.
Kuzey yesene ya.
Hemen bitir.
Yemiyor arkadaşlar, bunun yüzünden kaybedeceğiz bak. Senin yüzünden yüz liram giderse gidersin.
Evet, dokuz, sekiz, yedi,
Hmm.
Hayır bitirmedi ki yan, şu yanları var.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hmm.
Tamam, kazandınız.
Hmm.
Salam mısın?
Hmm.
Hmm. Hmm.
İkinci tura geçelim demek istiyorlar. Üçüncü tur. Beşinci tur. Onuncu tur. Tamam, hadi geçtik.
Arkadaşlar ikide iki gidiyoruz. Bak. Diğeri bitirdim mi? Zaten baban söyledi.
Ya ben bir şey diyeyim mi bak?
on saniye var diğerlerinin bitirmesine.
Bak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu kuzeyi bana niye verdiniz?
Beni ilgilendirmez.
Çok yavaş ya.
Siz daha avantajlısınız ama.
Hala ağzındaki.
Aynen öyle.
Ama avantaj ben tek yesem daha iyi.
İkiniz aynı anda bitirebilirsiniz.
Tek yesem daha iyi.
Şimdi iki yüz T L sizin, iki yüz T L benim oldu.
Aha.
Bu turda da ben alacağım.
Hayır.
Hadi bakalım. Kim çekecek? Bir kişi.
Ben.
Ben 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 ben. Öbür turda sen çektin.
Hı.
Hayır ben
Öbür turda
Salim de şimdi.
çekeyim.
sen çektin.
Şimdi sıra Salim'de, sonra sende.
Şunu al. Hadi. Hadi oğlum.
Ya!
Facebook.
Ya! Sebze! Sebze! Bak iyi bir sebze olsun.
Facebook.
No. Sebze hangisi, bu mu?
Sebzenin yanında siyah siyah bir şeyler var anne. Sana bir şey diyeceğim mi?
Aa, hadi bakayım.
Aa, bu ne ya?
Kuzey. Kuzey.
Kırmızı kıvırcık.
Ya bu ne ya? Soğan halkası arkadaşlar. Ya çok...
O hemen yiyor hadi.
Ye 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 ye. Ya ben bunu yiyemem, çok ağır bu. Kuzey ye bunu, sen ye. Ben dokunamam.
on saniyem kalır.
Hayır ye ye.
Yiyemem arkadaş.
Ye Salim abi.
Ye. Tamam.
Kaybedeceğiz.
Sen ye, ben de yiyeceğim sonra da.
Hadi ye.
Paranızı veriyorsunuz biliyorsunuz değil mi? Bir el, bir el paranızı veriyor.
Hepsini.
Bütün paranız annenize geçiyor.
Niye?
Öyle.
Ya öyle lan.
Başla. Oha bu bitirdi.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi bak.
Kaybettiniz.
Aa. <laughs>
Verelim ben.
Çıkar. Dur. Arkadaşlar yiyemediler. <laughs> beş yüz T L benim oldu. Sayayım bir dur. Eksik var mı?
Yüz, iki yüz, sıfır liramız var. Üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Benim. <laughs> Hadi diğer tura geçelim. <laughs> Arkadaşlar şu anda dördüncü turdayız. beş yüz T L'm var.
Ağlıyorum.
İkisinin sıfır T L'si var. Vallahi çok eğleniyorum ben. Çok eğleniyorum.
Hadi hadi kura, Allah aşkına kura.
Hadi kura çekelim. Şimdi kim çekecek?
Siz.
Ben çekeceğim.
Tamam. Haydi beni yenemeyecek.
Ay darina ri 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 nanay.
Arkadaşlar ağla. Ağla lan hadi ya.
Fast food, fast food, fast food, fast food, fast food, fast food, food.
Sebze.
Ey ey. <laughs> Bir.
Sebze hangisi?
Oh, hemen başla, hemen başla, başla, başla.
Hamburg, hamburg. Başla.
Midem ağrıyacak. Benim şeyim var.
Hı?
Nasıl yiyor ya?
Kim?
Ya Kuzey var ya. Ya Kuzey yavaş yiyor ya.
Senin gene yiyor, soğan yiyor. Şey.
Acı.
Taze soğan.
Elimden yaş geliyor.
Bitir de yemesin abi.
Hayır ya.
Ağzını bitsin öyle.
Ağzındaki bitirirsin öyle.
Tamam bitir.
Kuzey göm. Kuzey göm.
Dokuz.
Ya bitirmedi.
Sekiz.
Tamam, tamam.
Kola iç kola.
Kuzey yen. Yiyen demim. Ne diyorum lan ben?
Çok acı.
Ağlama merak etme. Bitti mi?
<laughs> Kazandığım için ağlıyorum. <laughs> Sevinçten.
Ne?
Bitti mi ağzında?
Geçene oğlum.
Dokuz.
Bitti.
Sekiz. Yedi. <laughs> Altı. Beş. Dört.
Sen bitirsen de bu bitiremeyecek.
Üç. İki. Bir.
<laughs>
Sıfır. Kaybettiniz. Meral onların yüz T L'si yedi yüz oldu.
Sevinçten ağlıyorum. yedi yüz T L'm oldu. Ya çok mutluyum.
Ya ben bunu.
Gerçekten sevinçten ağlıyorum şu anda. <laughs> O zaman ne yapalım? Diğer tura geçelim. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Taze soğan o kadar acıydı ki gözümden yaşlar geldi. Ama bir şey değil mi? Şunu diyecektim. Bir önceki turda size hamburger geldi ya. Eğer bana gelseydi iki tane olduğu için bir tane yiyecektim.
Niye yarışmasaydı?
Doğru değil mi? Hayır öyle.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bak gerçekten Kuzey olmasa ben tek olsam annemi var ya her turda yenerdim, Kuzey yüzünden kaybediyorum. Çok geride kalıyorum.
Midem yanıyor.
İnandım inandım tamam.
Hadi şimdiki turda şu anda benim yedi yüz T L'm var. Sizin sıfır T L'niz var.
Birazdan bak birazdan bir şey gelecek, yemeyecek bütün yedi yüz T L bizim. Tabi sen yersin.
Göreceğiz, göreceğiz.
Tamam, fast food al.
Hazır mıyız?
Fast food al bak. Sadece diyorum fast food al.
Başlıyoruz. Şöyle dur çevirin, bu ne? Fast food.
Fast food.
O sebze.
Çatallı bir şey.
Çatallı bir şey, çok korkuyorum.
Kuzey hemen alacağım. Hemen alacağım.
Hemen al. Ya yanlış seçtim. Yanlış seçtim. Yanlış seçtim.
Sebze!
Fast
Sebze!
Yanlış.
Sebze!
food! Fast
Niye? Lan ben sebzeye niye seviniyorum?
<laughs> Fast food'u değil.
Ben direkt açıyorum.
<laughs>
Bu ne? Bu ne? Adını unuttum.
Kabak. Kabak.
Hepsini sen yiyeceksin. Sen çektin.
<laughs>
Hepsini yiyeceksin.
Yemiyor mu?
Tamam hadi. İlk sen ye, sonra ben.
Yedim.
Nasıl tadı?
Künefe.
Bence yersiniz bak, o künefeyi yiyemez.
Kuzey bastır koçum benim. Bu ısırık sizler için.
<laughs>
Bu ısırık da arkadaşlar sizler için.
Midem çok kötü. Yiyemez bunlar.
Oo. <laughs>
Kuzey yiyemezsin sen onu.
Olmuyor. Yemedim al.
Ben yavaş yavaş yiyeceğim çünkü bunlar yiyemeyecek.
<laughs> Ye. Vallahi ye. Tamam yiyemem. Yiyemem vallahi yiyemem. Yersem kötü olur.
Kabağın tadı nasıl? Güzel mi?
<laughs>
Salim kabak güzel mi? He, iyi. Bak orada parça var, bunu da yiyeceksin he. <laughs>
Tamam onu ben yerim, bırak. Sen onu ye.
Hmm.
Bitir, ben de bitireceğim hadi.
Ama sen de yiyeceksin.
Tamam yiyeceğim. Bunu yerim ben.
Ye.
Ama abi bunu tutamıyorum.
Künefe güzel de şu anda midem çok kötü oldu, yiyemiyorum ya. Yiyemiyorum dedim ya, birinin gözler parladı. Yiyebilecek misiniz? Tamam. Hadi yavaş yavaş yiyorum senin için.
Dönüyor dön.
<laughs> Ben yiyorum.
Dönmüyor.
Pes ediyorsunuz mu?
Oğlum kola iç, kola.
Pes ediyorsunuz mu?
Kola şey yapar.
Ben yiyeceğim çünkü.
<laughs>
Pes etme hakları var.
Kabak, kabaklı kolay, kolay güzel olur.
Bir dakika, pes etme hakları var.
Pes etme hakları yok.
Yok.
Pes etme hakları var.
Tamam, sen yiyecek misin onu?
İlk kim pes ederse.
Yemeyecek.
Ah.
Yemeyecek mi onu?
Yemeyecek.
Hadi.
Kuzey ısır ya. Ya onu yiyemiyorsun vallahi oynamayacağım.
Ah, ver tamam ısıracağım.
Hayır hayır onu yiyeceksin. Ye onu.
Tamam.
Ya ben de yarısından daha iyi ya. Ya onu yiyemiyorum ben sabahtan beri şu kabağı yedim ya.
Yerim seni.
Yiyemezse bütün şeyler benim.
Beni mi?
Sen değil Kuzey.
Beni? <laughs>
Vallahi kabağın üstünde kola çok iyi gidiyor. Kabağın üstüne kola iç bak çok iyi gidiyor. Sadece kola tadı alıyorum. <laughs>
Pes mi ediyorsun? Evet, pes etti.
Yemene gerek yok.
Siz kazandınız.
Yiyemedim.
iki yüz T L.
Bilerek yaptım bunu.
iki yüz T L daha. Bütün paran gitti Meral'cim. yedi yüz T L'niz var.
yedi yüz değil.
Evet, hadi.
Bende yedi yüz vardı.
Evet.
dokuz yüz.
sekiz yüz dokuz yüz T L.
Hadi o zaman öbür tura geçelim.
Hadi o zaman diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar. En son tur. En son tur.
Kuzey bunu yiyeceğiz.
Dananın kuyruğu burada kopacak.
Yiyeceğiz.
Dananın kuyruğu mu var?
<laughs> Yok mu?
Ha vardı değil mi?
Dan <laughs>
Hadi.
Dananın.
O soğan halkası benim.
Evet. Bak bir şey diyeceğim. Siz bir hilekarlık yapıyorsunuz. Bu sefer Kur'an'ı ilk ben çekeceğim.
Tamam elle.
Tamam ben çekeceğim ama.
Ben
Çık elle.
Hayır hayır hayır.
çekeceğim. Ben çekeceğim sonra siz.
Öbür tur bu çekti baba. Öbür tur bu
Bu
İlk ben çekiyorum.
çekti.
Çek.
Aç. Fast food.
Fast food!
Sebze. Sebze.
O sebzeye niye seviniyorsun?
Sebze.
Fast food çıksın işte.
Ya fast food istiyordum.
Bu ne? <laughs>
Zaten kapanmamış. <laughs> Kapanmamış.
Bir şey diyeceğim, bu sebze. <laughs> Kim koydu? Kim koydu bunu? Sebzenin içinde pizza var. Tamam. Hayır öyle yapmışsınız. Pizza yiyeceğiz.
Hayır hayır hayır.
Tamam öyle olsun. Tamam onlar.
Hayır hayır.
Tamam onlara.
Tamam kabul ettim.
Ben domates yemek istiyordum.
Tamam hayır.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar Mesut'un içinden domates çıktı.
Yanlışlık yapmışım, özür dilerim.
<laughs>
Hepsini sen yiyeceksin. Onu, onu istedin sen
Yoruldum ya.
Sen var ya bir daha gelme buraya.
yiyeceksin. Tamam hayır bir daha gelme buraya.
Kabuğu. Bitti.
dokuz, sekiz,
Hayır hayır
Hayır kabuğu.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kabuk. Dört. Üç. İki. Bir. Bitti. Kazandım. Kazandım. Dokuz yüz bir milyar yüz milyon. Milyon milyar. <laughs> Milyon. Sen bana milyon milyar demedin mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bir milyar yüz milyon kazandım. Siz? <laughs> Ah, kolamı içemediydim, bir içeyim ya.
İçim yandı. Ay tövbe tövbe.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Ben çok eğlendim. Görüyorsunuz hırsımı değil mi? İki kişiler tekim. Tekim. Ve ama en son turda Salim kendi ipini kendi çekti. Niye derseniz ya şans olarak fast food'un içinden domates do- şey sebzenin içinden de pizza çıktı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Yok dedi, ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu yiyeceğim dedi. Sebzenin içindeki pizza yiyeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ve ben kazandım. Kaybettiniz. Ben ne dedim? Bir önceki oyunda ben ne dedim? Hırslandım. Oyun kaybediyorum.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Artık kazanacağım dedim.
Kuzeyi bana bir daha verme. Bak harbi verme. Oynamayacağım. Bak iki tane pizza geliyor. Ben bana bir, ta- bir kişi olsam bir tane pizza yerim. Bunun yüzünden kaybediyoruz biz.
Evet. Evet. Bundan sonraki videomda ne olmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Mutlu kalın.